Selamlar. Bu seride elektrikli bisikletlerin kendi kendini şarj etmesi konusuna değiniyoruz. Önceki videoda far dinamosuyla şarjın imkansıza yakın olduğunu konuşmuştuk. Bu videoda ise özellikle gezginlerin en çok kullandığı yöntemlerin başında gelen güneş enerjisinden ve solar panelle elektrikli bisikletimizi şarj etmekten bahsedeceğiz. Öncelikle pilimizi şarj ederken ne kadar güce ihtiyacımız olduğunu hesaplayalım. sekiz on amper saatlik otuz altı voltluk bir bataryanın ideal şarj akımı iki amper saat civarıdır. Gerilim ve akımı çarptığımızda seksen watt saat güce ihtiyacımız olduğunu hesaplarız ve unutmayın bu gücü dört beş saat boyunca sağlamamız gerekir. Peki bu seksen watt gücü üretmek için nasıl bir güneş paneline ihtiyacımız var? En azından boyu bir metre, genişliği seksen santimetre ve kalınlığı da üç dört santimetre olan bir panel gerekir. Ağırlığı ise on kilograma yakındır. Bu paneller on iki volt akü şarjı için üretildiğinden bir de otuz altı volt şarja uygun boost converter olmazsa olmaz. E bunları taşımak için arkaya bir de römork takmak gerekir ki nereden baksanız toplamda on beş yirmi kilogram ekstra yük demektir. Fiyat olarak da iki üç bin lira civarı bir maliyeti olur. Cep telefonu şarjı için kullanılan katlanır güneş panellerinden bir sistem kurmaya kalkarsak ağırlığı az olacağından taşıması kolay olur tabi. Ama onların kalitelilerinden yedi sekiz tane almak gerekir ki toplam maliyeti de dört bin lira yaklaşır. Hadi diyelim ki böyle bir sistem kurdunuz. Hem giderim hem şarj ederim diye çıktınız yola. Birincisi güneşe aldığınız açı çok önemli. Giderken bunu ayarlamanız pek mümkün olmaz. Gözden kaçan kritik bir zorluk ise bataryayı kullanırken yani bisikleti sürerken şarj etmenin sakıncalı olması. Elektrikli bisiklet üreticileri buna ihtimal vermedikleri için gerekli koruyucu devreleri batarya içine koymazlar ve fazla ısınmadan dolayı oldukça hassas bir yapıya sahip olan lityum iyon pillerine zarar görür. Şimdi özetleyelim. iki üç bin liralık yatırım yapacaksınız. Sürekli yanınızda on beş kilogramlık kocaman bir panel taşıyacaksınız ve güneşli havayı yakalayabilirseniz bir kenara çekip saatlerce şarj için bekleyeceksiniz. Dünya turuna falan çıkmadıysanız kulağa pek mantıklı gelmiyor sanki. Onun yerine yedek batarya yaptırmak ve menzili arttırmak daha verimli olacaktır. Neticede bu paneli taşımak için de fazladan enerji harcayacaksınız. İlerleyen günlerde başka yöntemler için de benzer hesaplamaları yapacağız. Takipte kalın. Görüşmek dileğiyle.